6 Şubat 2023'te meydana gelen depremlerde ağır hasar alarak yıkılan Kahramanmaraş Valilik binasının yerine yapılan yeni hizmet binası önümüzdeki yıl hizmete girecek. Trabzon Caddesi'ndeki eski valilik binasının bulunduğu noktada inşa edilen yeni hükümet konağı toplam 16.500 metrekare kapalı alana sahip olacak. Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, 6 Şubat depremlerinde ağır hasar gören binanın yıkımının ardından hızlı bir şekilde yeniden yapım sürecinin başlatıldığını söyledi.
Hükümet konağımız 6 Şubat depremlerinde ağır hasar gördü. Biz de depremden sonra enkazını kaldırdık ve yeni yapım çalışmalarına başladık.
Kente yakışır bir bina inşa ettiklerini belirten Ünlüer, 16.500 metrekare kapalı alanı olan zemin artı 3 kattan oluşan bir binamız olacak. İnşallah önümüzdeki yıl hizmete açmayı planlıyoruz, ifadelerini kullandı.
16.500 metrekare kapalı alanı olan zemin artı 3 kattan oluşan bir binamız. İnşallah önümüzdeki yıl bu zamanlarda hizmete açmayı planlıyoruz.
Cumartesi günü, pazar günü de bir maça gidiyor.